Burada 2170 önemli destekmiş. Bu destekten güç toplayarak verdiği tepki, evet tepki vermiş ama biraz yetersiz kaldığını görüyorum. Çünkü günlük direnci bile değememiş. Yani 230, 2369 seviyesine gelememiş. Genel anlamda tabii ki çok güçlü bir senet, beğendiğim bir senet. Fakat burada önemli olan 2260 seviyesinin altına gelmememiz. Eğer gelirsek, böyle bir durum yaşanırsa 2180 seviyesinin stop yapılması gerekiyor. Aksi halde olumlu olarak algılayacağımız seviyede 2375 seviyesinin üzerinde günlük açılışlar birkaç gün.
Peki. Bu arada sizle alakalı da çok güzel